Herkese merhabalar. Bu videonun konusu OBS programı ile canlı yayın nasıl yapılır? Elimizdeki imkanlarla yayınımız en kaliteli hale nasıl getirilir? Ve kaliteyi neler belirler? Bunlara bakacağız. Yavaştan bizim yayın kalitemizin haddini hududunu belirleyen unsurlara geçelim. Bir, bağlantı hızımız. Şöyle, biz şu anda indiren değiliz, yükleyen olduğumuz için biz de şu upload, yükleme hızımız önemli. Onu bir test ediyoruz. Burada indirme hızı var. Tabii ki de hani belli seviyenin üzerinde olsa iyi olur da bizim için esas önemli olan o değil. Şimdi yükleme hızımız test ediliyor. Evet. Benim mesela yükleme hızım 6.82'ymiş. Ben biraz limit falan da koydum da diyelim ki bu çıktı. Benim haddim en fazla 6.82 megabit saniyede. Şimdi ilkini öğrendik. Bunun üzerine zaten çıkamam. İkincisi şöyle, benim hani biraz deneyim sahibi olduğumda, hani yayın yapmasam da, çok sık yayın yapmasam da bilgi sahibi olduğum bir platform. Sizin platformunuz değişebilir. Bunu silersiniz. Burada Twitch bitrate olur. Sizinki başkası olur. Bilmem ne bitrate yazarsanız zaten böyle hemen karşınıza çıkıyor. Ben hemen şöyle Türkçe olanına bakayım. Tıklıyorum. Geldi karşıma yayın önerileri. Buradan zaten bütün ayarları söylemiş. Şimdi bu platform zaten sınırları koyuyor. Şöyle diyor. En fazla 1080p'ye çıkabilirsiniz diyor. 1080p'nin de 60 FPS'sini verebilirsiniz diyor. Nvidia ekran kartınız varsa ondan yapabilirsiniz diyor. Bir de x264 işlemci üzerinden yayın yapabilirsiniz diyor. En fazla 6000 verebilirsiniz diyor. Bunlar da işte 60 kare verebilirsiniz diyor. Burada diğer önemli girmeniz gereken anahtar kare frekansı, zaten onları biz gireceğiz. Burada da tavsiyeler var. Onları da ben zaten belirteceğim. Şöyle söyleyeyim. Burada bunlar yeni başlayanlar için herhalde platformlarda bir düz kullanıcılar var. Bir de bu partnerler var. Artık anlaşmalı yayın yapanlar var. Onlarınki biraz daha yükseliyor. Onları da araştıranlar, ben bugün bu rehber tarihinde 6000'dir. 2 gün sonra 10.000 de olur. Herkesin bakmasını öneriyorum. Partnerler de zaten araştırıp bulması lazım. Onlar da zaten bilirler. Şöyle ayarlara geldim. Yayını dedim. Yayında zaten platformun adı çıktı. Hemen zaten buraya da uyarı düşmüşler. Diyorlar ki video bit hızı en fazla 6000'e çıkabilirsin. Ses olarak da en çok 320 verebilirsin diyorlar. Onun dışında hem uyarı gelebilir hem de iki de yayında bağlantı sorunları yaşanabilir. O yüzden de Bunlara dikkat etmek lazım. Yani mesela bu platformda 6000'in üzerine çıkamıyorsunuz. Üçüncüsü ekipman. Ekipmana şu çözünürlükleri belirtirken diğer ayarlar kısmında belirteceğim. Ben öncelikle tuval belirlemek zorundayım. Burası çok basit yapacağınız. Ben aşağıya diğer çözünürlükleri de vereceğim videonun açıklama kısmında. Onları da birazdan anlatacağım bitrate'in durumuna göre, ekipmanın ve internet hızının durumuna göre orada ince ayar çekersiniz. En yüksek ne demişti? 1080p verebilirsiniz. Buraya ikisini aynısını giriyorsunuz. En performanslı ve en düzgün çalışan ikisi de aynı girilmesidir. Farklı girilirse yanlış, daha düşük performanslı ve hatalı bir yayın olabilir. Onun dışında en yüksek çıkacağınız 60 FPS'dir. Eğer bitrate'de performans yetmiyorsa bu 30'a da inilebilir. Burayı hallettik. Yani çözünürlük konusunda burası dışında hiçbir yere dokunmuyoruz. Ve ikisini de hep aynı giriyoruz. Şimdi burayı hallettikten sonra çıkışa geldik. Yayına geldik. Bizim zaten başka şeyle işimiz yok. Gelişmişe tıklıyoruz. Gelişmiş dedikten sonra burada buralara pek dokunmadıktan sonra ben işlemci üzerinden yayın yapıyorum. X264'ü seçtim. Hemen şurada karşımda CBR, CBR hiç dokunmuyorum. Bu böyle kalıyor. Bit hızı. Bit hızı normalde benim işte zaten imkanım da var. 6000 girmeliyim. Ama yayın sırasında bilenler bilir, bir sıçrama olduğu için 6000'in de üzerine çıktığı için ben de çok sıçrama olmasın diye 200-300 azaltıyorum. Ya 5700 ya 5800 girmenizi öneririm. Eğer tam limitteyseniz 200-300 altını girin. Anahtar kare aralığı 2 saniye, zaten orada da belirtilmişti. İşlemciden verdiğim için şurada seçenekler çıkıyor. Very Fast seçiyorum. Kaliteyi genelde tam belirleyen bitrate'tir. Very Fast'in dışındakilere özellikle medium falan denedim. Özellikle işlemci ağırlıklı noktalarda, yoğun noktalarda performans düşüklükleri, takılmalar falan sebep oluyor. Kalite performans olarak en iyisi Very Fast. Üstüne de çıkmayın. Görüntü rahatsız edici şekilde bozuluyor. Burayı da bitirdik. Ekipmanınız çok iyiyse zaten platformda belirtiyor. Medium'a kadar inebilirsiniz diyor. Bence gereksiz. Very Fast'e kadar çıkıyorsanız çıkın. Ekipman yetmediği için yavaş yavaş bitrate düşürebilirsiniz. Bitrate düşürünce ya daha önce de göstermiştim. Upload hızım mı yetersiz? Mesela 6.8 mi çıkmıştı bende? Diyelim ki 4 çıktı. Benimki 4 diyelim. Yani 4'tü zaten. Ya da 3'tü diyelim. Şimdi işte orada işler değişiyor. 4 çıktı diyelim. Ben internette online'da bir oyun oynuyorum. Online oyunun yayınını yapıyorum diyelim. 4000 çıktı. Ben buraya 4000 yazarsam benim oyunumda lag olur. Lag olmaması için ben hemen ya buraya 3500 ya da Hala lag oluyorsa 3000'lere kadar inmem gerekiyor. 500 ile 1000 arası inerseniz yayınınızdaki lag olayı çözülecektir. İkinci lag sebebi de şöyle. Gelişmişe geliyoruz şuradan. Ağ optimizasyonlarını etkinleştir. TCP pacing etkinleştir. Bu ikisini de işaretliyorsunuz. Şu işaretlenmemiş olacak. Bu beta'da zaten bitrate'i kendi duruma göre değiştiriyormuş. Bu da işaretlenmemiş olacak. Bu ikisini işaretleyip bir de alınan upload'un 500 ile 1000 arası altına inince lag sorunu, internet sorunu ortadan kalkacaktır. Hala sorun varsa internetiniz de bir stabil gitmiyordur, doğru düzgün çalışmıyordur. Büyük ihtimalle ondan olacaktır. Diğerine ekran kartı. Ekran kartında da bu NVENC sistemini seçerseniz orada kalite diyecektir. Ekran kartınız çok ısınıyorsa, fan sesinden rahatsız oluyorsanız ya da çok ısınıyorsa ya da performansında takılmalar varsa yavaş yavaş kaliteden bir alt kaliteye bir alt kaliteye inersiniz. Burada en kaliteli very slow placebo'dur. En düşük kalitede ultra fast'tir. Burada yukarı çıkınca kalite düşüyor işlemcide. Ona da dikkat edin. Son bir olayın anlaşılması için şöyle bir örnek gösterdim. Ben zaten test olarak bir video yayınlamıştım. Bir test videosu zaten kanalda var. 1080p'ye 4000 bitrate verilirse neler olur? Nasıl pikselleşme, bu çamurlaşma mı deniyor, pikselleşme mi, görüntü bozulması, özellikle akıcı görüntülerde neler oluyor bir bakalım yavaştan. Yani özellikle fonda her yerde hareketliyse yavaş yavaş pikselleşme oluşacaktır. 1080p'ye 4000'i ya da daha düşüğünü vermek isteyenler anca sohbet yayını ya da işte kart oyunu falan oynayanlar, görüntüsü arka planı hiç değişmeyenler anca onlar inebilir. Böyle hareketli, hoplamalı, zıplamalı bir şeyin yayını yapılıyorsa kesinlikle hani 4000'ler değil 6000'lerde gezinmesi lazım. Demin videoda gösterdiğim gibi internet hızı, yani yükleme, upload hızı ya da bilgisayar, ekipman izin vermiyorsa yavaş yavaş izlenecek yolu şöyle anlatayım. Yayında çıkışı yeniden boyutlandır kısmına biz hiçbir zaman dokunmuyoruz. Hep devre dışı kalacak. Sadece şuradaki bitrate ile, internetimizin ve ekipmanımızın verdiği bitrate ile şuradaki video kısmındaki temelle çıkış çözünürlüğüne dokunuyoruz. Benim bitrate'im yetersiz mi diyelim ki? Ya da ekipmanım ya da bitrate'im yetmiyor mu 1980'e?
1920 1080'in önce 60 FPS'sini deniyorum. Sonra şuradan ortak FPS değerini 60'tan 30'a inerim. İlk önce bunu denerim. Bunda da mı olumlu sonuç alamıyorum? Bir alt çözünürlük. Bunu deniyorum. Bunun 60 FPS'sini deniyorum. Sonra bu da yetersizse 30'unu deniyorum. 30'u da yetersiz kalıyorsa buna geçiyorum. Bundan sonra bunun 60'ını ve bunun 30'unu deniyorum. Bu da yetersizse, bu genelde şöyle söyleyeyim, bu artık 2500-3000 bitrate'de oluyordur. Benim çok eski bir 10-15 yıllık bir işlemcim vardı. Onunla ben bunun yayınını 720p yayın yapabiliyordum. Öyle söyleyeyim. Hatta çözünürlüğün yayını da yapabildim. En son bunların 60 ve bunun 60 ve 30 FPS'si denenir. Artık bu da olmuyorsa bence yayın yapmayın. Yani zaten büyük bir ihtimalle platformlarda zaten daha düşük çözünürlüğün iznini vermiyor. Hani şu ikisi 4000 bitrate'e kadar denenebilir. 4000'den sonra şunlar denenebilir. Artık 3000 2500'den sonra da bence bir internet ya da ekipman sorununu bir çözülmesi gerekiyor. Öyle söyleyeyim. 5800 bitrate vermeme rağmen bir aksiyon oyununda çok fazla pikselleşmeye başlıyor. O yüzden ben 5800'ü 936 pikselle yayını yapıyorum. Ayrıyeten en son sese gelelim. Performansı daha ön planda tuttuğum için 128 verdim. Ama ben ses odaklı atıyorum müzik yayını yapılıyordur. Zaten platformun da belirlediği en üst seviye 320 verebilirsiniz diyormuş. Buraya isteyen şöyle 320'leri de benim 128 yazdığım yerlere 320'de yayın yapabilir. Onun dışında bu tekrar oynatma ara belleği zaten konuyla alakalı değil, bunu açık tutmuyoruz. Kayıtla zaten işimiz yok. Ayrıyeten tekrardan bir kopma varsa da otomatik yeniden bağlan kısmında şöyle 2 saniyeye de getirilebilir. Ayrıyeten bir de gelişmiş kısmında genel var. İşlem önceliğini hiç yükseğe falan almayın. Bilgisayarın düzgün çalışmasını engelleyebilir. Bu normalde kalsın. Bilgisayar kendi önceliğini kendi belirlesin. Şöyle ses kısmına gelince de 44.1 seçmişim. Masaüstü sesim hoparlör, mikrofonu mikrofon olarak seçmişim. Onun dışında isteyen bu 48 var herhalde. Bunu seçebilir. Tabii ki de kanallar stereo olacak. Onun dışında ayarlar böyle. En son olarak ben burada zaten bir canlı bir kayıt kısmım var. Canlı kısmına da şöyle gelirsiniz. Adını işte canlı yayın diye adını koyarsınız. Oradan sonra da isterseniz ya bütün görüntüyü verirsiniz. Atıyorum bir oyun yayını mı yapıyorsunuz? Arkada çalışan programların görünmemesini mi istiyorsunuz? İşte chat programıdır bilmem nesidir o karmaşanın.
Şuradan oyun yakalama dersiniz. Yeni oluştur dersiniz. Burada oyun yakalama dedikten sonra exe'si çıkacaktır. Exe'sini de seçersiniz. Sadece oyunun yayını görsele verilir. İzleyiciye sunulur. Böyle de bir son bir bilgi vereyim. Umarım genel anlamda faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.